Uygulama Akademisi'nden selam arkadaşlar. Bazen soruluyor, bu iPhone'un kendi uygulaması olan iMovie ulaşılabilir mi, yapabilir miyiz veya ben yapamadım biçiminde. Ee, iMovie'nin mutlaka görenler için başka çok ayrıntılı özellikleri olabilir. Ama biz de VoiceOver'la kabaca bunu yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Mesela iki videoyu birleştirmek ve arkasına bir müzik koymak şeklinde. Şimdi bunu birlikte yapmaya çalışalım.
iMovie.
iMovie'yi açtığımız zaman direkt en alta atlıyoruz.
iMovie. Araç çubuğu. Projeler. Film. Fotoğraflardan ve araç çubuğu film. Fotoğraflardan ve kameranızdan ortamları kullanarak sıfırdan bir film oluşturun.
Bu film tuşuna tıklıyoruz.
Ortamlar. Geri düğmesi.
Şimdi burada ortamlar var ama biz bunu buraya girmeyeceğiz. Buradan çıkıyoruz.
Ortamlar. Geri düğmesi. Ortamlar.
Burada
Başlık. Vazgeç. Anlar. Videolar. Düğme.
videolara giriyoruz.
Videolar. Tümü. Düğme.
Sonra tümü çıkıyor. Tümüne de tıklıyoruz.
Tümü. Yaratılış dokuz Haziran iki bin yirmi beş. Süre on dört. Vazgeç. Düğme. Yaratılış dok-, Yaratılış dokuz Haziran.
Şimdi birinci videomuz bu. Buna tıklıyorum.
Yaratılış dokuz Haziran iki bin yirmi beş. Süre on bir buçuk saniye. Ayarlanabilir.
Şimdi en alta atlıyorum yine.
Seçimi ekle veya sil. Düğme.
Seçimi ekle veya sile tıklıyorum.
Seçimi ekle veya sil. Düğme.
Şimdi bu birinci videoyu kaydettik. Şimdi ekleyeceğimiz ikinci videoya geçeceğiz.
Yaratılış dokuz Haziran iki bin yirmi beş. Süre on dört virgül yedi saniye.
İkinci videomuza da tıklıyoruz.
Yaratılış dokuz Haziran
Bunu da seçmiş oluyoruz. Tekrar en alta iniyoruz.
Seçimi ekle veya sil. Düğme.
Seçimi ekle veya sil. Bunu da ekliyoruz.
Seçimi ekle veya sil. Düğme.
Şimdi sonra da film yarat tuşuna tıklıyoruz.
Film yarat. Proje listesine dön. Düğme.
Burada bütün tuşlar fiskeyle hemen ulaşılamıyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Biraz aramanız lazım. Bazen bir yerde takılıyor imleç. Oradan çıkıp fiskeyle devam edebiliyorsunuz. Daha sonra buradaki ortam ekle tuşuna gelip tıklıyoruz.
Ortam ekle. Düğme. Vazgeç. Düğme.
Burada,
Videolar ve fotolar. Anlar. Video. Fotoğraflar. Albümler. Arka planlar. Sesler. Kamera. Sesler.
burada seslere giriyoruz.
Arka plan müzikleri. Müziklerim. Ses efektleri. Ses efektleri. Müziklerim. Arka plan müzikleri.
Mesela buradan da ben arka plan müziklerini seçiyorum.
Enerjik. Başlık.
Burada başlık başlık gidersek
Ekrandan braille giriş. Pop. Başlık. Neşeli. Başlık. Rahatlatıcı. Başlık.
rahatlatıcıdan bir tane seçelim.
sekiz bit elevator. Alvin Risk.
Mesela bunu işaretliyorum.
sekiz bit elevator. Alvin Risk.
Sağa bir fiske yapıyorum.
Müzik kullan. Düğme.
Müzik kullan tuşu var. Ona tıklıyorum.
Proje listesine dön. Düğme.
Ve müziği de eklemiş oluyorum. Şimdi son halini dinleyelim bakalım.
Geri al. Oynat. Düğme.
Oynatalım.
Oynat.
Merhaba arkadaşlar. Bu iMovie için ekleyeceğimiz videonun birinci kısmı. Şimdi ikinci kısmını devam. Evet arkadaşlar, bu da videomuzun ekleyeceğimiz ikinci bölümü. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Arkaya bir de müzik koymaya çalışacağız. Sonra olmuş halini birlikte dinleyelim. Evet. Ben iki e, kısa video yapmıştım. E, birincisi böyle birinci bölüm, birincisi ikinci bölüm diye. E, ekran kaydı yaptım yani kısacası. Onları bu şekilde eklememiz mümkün. Ama dediğim gibi başka bazı detaylar vardır bu geçişlerde vesaire. Onları sanıyorum görenler daha iyi yapabilirler. Ama biz kabaca iki videoyu böyle müzik koyarak birleştirebiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Belki ilginizi çeker diye düşündüm. Hoşça kalın.